Size kötü bir haberim var. Yine hesap açtım. Bana yardım eder misiniz bu arada botta? Çünkü bu arada botta ben arkadaşlar <laughs> set almıştım. 4000'e biriktirip emeklerimi vermiştim. Biriktirdim, biriktirdim. Hiç Robux harcamadım bu arada botta. Kastım arkadaşlar. Ne olur bu arada botta yardım edin. Robux'unuz varsa bir şeyler gönderin ne olur arkadaşlar. Bir şeyler gönderirseniz bu hesaba sevinirim. Bu hesabı da yapacağım ben kaçacağım. Tabii. Para falan gönderirseniz sevinirim. Yani bakın yanlışlıkla oyun bedava veriyor yani. Dediğim gibi arkadaşlar verirseniz çok sevinirim. Mesela arkadaşlar jet verirseniz sevinirim 500'lük ama arkadaşlar ne olur para gönderin. Mesela diyorum o kadar göndermeyin tabi. Mesela 700 Robux'a 700 mesela. Yani 100 Robux falan 30 Robux arkadaşlar 300 Robux 300 para gönderebilirsiniz. Ama ne olur bana yardım edin. Hesabım gitti. Çok üzgünüm. Ama hesabım gittiği için arkadaşlar yani yardım istiyorum arkadaşlar sizden. Ne olur yardım etmeyi unutmayın. Biraz açayım. Açayım. Arkadaşlar ne olur yardım edin, para gönderin, bir şey gönderin arkadaşlar ne olur. En çok arkadaşlar melek kanadı gönderirseniz sevinirim. Bir de Z. Ama en çok bunu kimse yapmaz. Bunu 23 bini kimse yapmaz. Ama ne olur 7700 ya da 1050 gold gönderin arkadaşlar. Çünkü ne olur işte. Ne olur gönderin. Arkadaşlar hesabım gitti, ben de üzüldüm ama ne olur abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada şey gönderirseniz bir şeyler işte çok sevinirim. Ama kesin bana birileri ödeyecek. Ama gitti arkadaşlar hesabım yani. Gitti.
Arkadaşlar hesabım gitti. Görev yapıyorum. Para kazanmak için. Ne olur para gönderin ya da bir şey gönderin arkadaşlar. Böyle video çekeceğim. Video YouTube'u bırakmam tabii gönderirseniz para falan. Çünkü hiçbir şey olmuyor. O yüzden YouTube'u bırakmak istedim. Hem yani arkadaşlar yardım edip bana yardım ederseniz yani olur. Arkadaşlar aslında. Yani arkadaşlar bana yardım edip ismimi de göstereceğim şimdi. Şöyle gönderiliyor bu arada. Şöyle mesela 300 gold gönderdiğiniz gift'e basıyorsunuz. 45 Robux'unuz göndermek. Böyle ismini yazıyoruz. Benim ismim şöyle. Unuttum. Evet. Türk POOO. Arkadaşlar bana gönderebilirsiniz böyle yardım ederek. Ben de mutsuzum şu an. Çok. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani ben de böyleyim. Hesabım gitti Samet Karakası gibi. Onun da gitti çünkü. Ama benim Robux ya. Onun da Robux. Ama arkadaşlar benim hesabımı çok seviyorum artık. Yani benim hesabım keşke hesabım gitmeseydi. Ama gitti arkadaşlar. Görevi bile tamamlayamadım. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum ama hesabım gitti. Yani hediye gönderirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.